Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Bu videomuzda sizlerle her zaman olduğu gibi aklınızdaki kişiye dair detaylı bir açılım yapalım istiyorum. Açılımımız her zaman olduğu gibi kolektif açılımdır. Yani sizler hikayenize uyanı alıyorsunuz, uymayanı da evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz canlarım. Evet, sizler niyetlerimize dahil olurken ben de şöyle bir kartlarımı sizlerle karıştıracağım. Şöyle güzel ve detaylı bir açılım yapalım istiyorum. Harflerim var, sizlerle harf de seçeceğiz. Bugün aklınızdaki kişinin adında veya soyadında hangi harfler olabilir? Buna da bir değineceğiz canlarım. Açılımımız zamansız zamanı niyetlidir. Eğer ki zaten niyetlerime dahil olduysan dilediğin zaman tekrar açarak da açılımımızı, videolarımızı izleyebilirsiniz. Kanalımdaki bütün videolarım eğer başlıklarda tarih ve zaman verilmediyse zamansız zamanı hepsi uyarlıdır. Şöyle bir kartlarımı karıştıracağım. İlk önce aklınızdaki kişinin bilinçaltını alacağız. Bilinçaltında bakalım neler var. Engeller var diyor. Bekleyişler var diyor. Bakalım bize ne anlatmak isteyecek. Şöyle bir kartlarımı seçeceğim. Daha sonra da harflerimi sizlerle alacağım. Evet. Şimdi de harflerimizi seçelim. Bakalım bugünkü açılımımızdaki harfler nelermiş. Harflerimiz çıkmak zorunda değil. Bu açılımda çıkmayabilir, bir sonrakinde çıkabilir. Abone olduysan, videomu beğendiysen niyetlerime dahilsin, dinleyebilirsin.
İlk harfim U veya Ü harfi. Fransa'nın F'si, Lüleburgaz'ın L'si, Edirne'nin E'si, I veya İ harfi, bir tane daha U veya Ü harfi, Bursa'nın B'si, Kastamonu'nun K'si ve son harfi Trabzon'un T'si. Bugünkü harflerimiz bunlar da aklınızdaki kişinin adında veya soyadında bu harflerden bir veya birkaçı olabilir. Peki açılımımıza geçmeden önce bir de her zaman olduğu gibi aklınızdaki kişiden size bir cümle alalım, değil mi? Bakalım bugün size ne söylemek istermiş? Bakalım. Bugünkü cümlesi. Evet, bize söylediği cümle: sana gelmeden önce halletmem gereken şeyler var. Demek ki aklınızdaki kişi gelmeyi düşünüyor ama gelmeden önce yapması gereken, halletmesi gereken bir takım konularının olduğuna inandığı bir gündemi de söz konusuymuş. Evet. Şimdi aklınızdaki kişinin bilinçaltına baktığım zaman bekleyiş içerisinde olduğunu bize söylüyor. Çok sabit kalıplı. Yani sürekli zorlayıcılık var, azim var, avcılık. Yani bir şey kafasına koyduğu zaman asla geri dönmeyen, asla uzak durmayan bir yapısı var. Ve hani sanki o avcılık dediğimiz hani böyle bir çapkınlık olabilir. Birini gözüne kestirdim mi avına düşürmek olabilir. Ve burada bize der ki aslında seni hak etmeyenleri hayatında çıkarmazsan hak edenler girecek yer bulamaz. Aslında hayatına aldıkları, yani bu avcılık enerjileri, bu sabit kalıpları onun birçok alanda yanlış ve hataya düştüğünü bize söylüyor. Ve hayatımda hak etmeyenleri, aslında yani hak etmekten de ziyade zaten avcılık niteliğiyle ben yaklaşıyordum insanlara. Yani nasıl diyeyim, aşkla, sevgiyle değil, ihtiyaçlarım için, maddi ihtiyaçlarım, cinsellik ihtiyaçlarım, bunlar için ben zaten insanlara yanaşıyordum. Hani bir aşk yaşayayım da bir evlilik yapayım da böyle bir mantığım zaten yoktu dediği bir bilinçaltı var. Yani sürekli zorlayıcı enerjilerle kendini belli bir kalıplara sokmaya çalıştığı, anı yaşayayım, günü kurtarayım mantığında ilerlemiş. Ve aslında artık bu durumdan sıyrılmak istiyor ve artık hak edenlerin, gerçek sevgiyi hak eden insanların hayatına girmesine izin verdi. Ve kurtarma geri kazanma kartıyla da bu insanın siz olduğunuzu çok net bilinçaltında kabullenmiş. Ve artık bu durumu kurtarıp geri kazanmalıyım. Bu konuyla ilgili sabit kalıplarımı ve sabit süreçlerimi yıkmalıyım dediği gündemi söz konusu. Hatta bu konularla ilgili çok fazla suçluluk duyduğu bir gündemi de var. Yani suçluluk içerisinde kendini mutlu hissetmiyor, suçluluk duyuyor ve hani kendi içerisinde bilinçaltında yaşadığı bir yüzleşmesi söz konusu. Çözümleme arıyor, yüzleşme arıyor ve hani bu zamana kadar hep bir engeller olduğunu, tek bir fikirlikle, tek uçlulukla, tek bir yöne odaklı kaldığını ve ötesini berisini düşünmediğini söylüyor. Ama artık daha sorunları ortadan kaldırmak istediği, daha bir şeylerle yüzleşmek ve çözüme ulaşmak istediği gündemi var. Çünkü bu konularla ilgili suçluluk duyuyor. Ve en büyük suçluluk duyduğu bir konu da aslında harekete geçmeden önce her şeyi böyle sıkıca enine boyuna düşündü. Her ihtimali düşünerek karar vermeye çalışıyor. Bu da aslında harekete geçmeden ve neticeye giden zamandan çaldığını söylüyor. Zaten bize kurduğu cümlede de neydi? Sana gelmeden önce halletmem gereken şeyler var. İşte her ihtimali düşündüğü için bu cümleyi de bizden açılışta verdi. Karar vermeden harekete geçmek istemiyor. Yani hani paramda olsun, pulumda olsun, işimde olsun, kariyerimde olsun, hayatımda her şey dört dörtlük olsun da öyle geleyim deyip de hani bir şeylere garantici yaklaşmaya çalışıyor. Ama şu anda bilinçaltı ona diyor ki bak bu konuyla ilgili suçluluk yapıyorsun. Arana, hayatına, geleceğine engeller koyuyorsun. Her ihtimali düşünerek hareket etmek zamanından çalar diyor. Neticeye giden zamandan çalar. O yüzden artık ben harekete geçmeden hangi ihtimalin gerçekleşeceğini bilemediğim bir süreçteyim. Yani kendimi belli bir kalıba, belli bir standarda koymayacağım. Zaten çok fazla sabit kalıpları olan bir kişi bu. Hep bir bekleyiş içerisinde sabit kalıp kolay kolay huyunu, suyunu, karakterini değiştirmeyen bir kişiymiş. Bu da zaten engeller hayatında yaratmaya başladığını bizlere söylüyor. Ve devamına baktığımız zaman aslında bir diğer bilinçaltından zeka ve keskinliğin yer aldığı gündemi söz konusu. Aslında sezgileri çok kuvvetli. Sezgileri çok berrak. Tutku desen zaten size karşı bir tutkusu da olduğuna inanıyor. Ve şu anda hani şunun farkındayım diyor. İlerlemeliyim. Hayatımı yönetici olarak ilerletmeliyim ama dedik ya bir takım yararlanma gündemleri var. Kişilerden, koşullardan ya da durumlardan. Bu yararlanmalarla ilgili gündemlerini bir temizlemeyle sonuçlandırmak istiyor. Çünkü bu durum onun hayatında ciddi bir şekilde karmaşaya yer açtığını söylüyor. Ama ne olursa olsun da bir gün yaşadığı bu deneyimlerin acısı tatlısı, iyisi kötüsüyle büyümeme nasıl da yardımcı olduğunu görmeye başladım diyor.
Yani burada kesinlikle yaşadığı her şeyi içsel muhakeme yaptığında, en derin bilinçaltında olgunlaşmasına hizmet ettiğine inandığı, evet sıkıntılı bir döngüydü, sıkıntılı bir süreçti ama bunu da aşabilirim dediği bir süreci var. Ve hala aranızda aslında bu tutkunun devam ettiğine de inandığını bizlere söylüyor. Bir diğer bilinçaltı gündemi. Özellikle karışıklıklar çok fazla gündemimde hakim. Ve diyor ki hani belli bir koşullama, hayatımda belli bir koşullamam vardı. Söz verdim, sözümü tutmadım. Bu sözümü tutamayışım benim aşırı gerilmeme sebep oldu. Sana hayaller kurdurdum, devamını getirmedim. Dediği bir süreci var. Ve bu zamana kadar şu mantıkta ilerledim diyor. Hani hayaller kurdum, heyecanla bekledim, inançlı yaşadım. Olmasa bile beklemeye değdi dediğim bir süreçteydim. Sen bunun gibi benim gibi yapamadın. Benim hayata bakış açım buydu. Hani bir şey yaşandı, hayaller kuruldu, heyecanla verilen sözlerin yerine getirilmesi beklendi. Ama bunun hiçbir şeyin olmaması bile beklemeye değdi diyebilmeme vesile oldu. Ama sen bunu yapamadın. Sen illa hani bir şeyler eksik kaldı, bir şeyler noksan kaldı, bir şeyler tamamlanmadı. Bununla ilgiliydin. Doğru, ben de söz verdim. Zafer elde etmem lazımdı. Ama hayatımdaki, daha doğrusu hayatı değil, bilinçaltındaki bu baskılanmış gündemler, sabit kalıplar, engeller, karışıklıklar aslında eylemselliğe bir şeyleri dökmesi için onu çok fazla geri plana atmış ve zaten kendini çok fazla koşullayan bir insanmış. Ama ne olursa olsun bir şeyleri kurtarıp kazanmak istediği, özellikle sizi geri kazanmak, hayallerinizi geri kazanmak istediği ve bu konuyla ilgili aslında daha farklı sözler vermek, sizi zafere götürecek sözler vermek ve bu konuda da kendi inançlı olmak istediği bir gündemden geçtiğini de bizlere söylüyor. Bilinçaltında aklınızdaki kişinin şu anda bunlar hakim olduğunu görebilmekteyiz. Bilinçaltına bunlar yerleşmiş. Peki. Bir de düşüncelerine bakalım. Düşüncelerinde neler hakim? Aklınızdaki o kişinin düşüncelerinde neler var?
Şimdi canlarım bir kere düşüncelerine baktığımızda aslında bilinçaltında dedik ya bir şeyleri planlı yapıyor. İşte artık Joker kartıyla sıfırdan başlamak. Bir şeyleri delicesine risk alarak, sonunu düşünmeden ya. Hani bu zamana kadar her şeyi eline boyuna düşünüyordum. Sonuna kadar bir şeylere kafa yoruyordum. Artık düşünmüyorum diyor. Ve bir zamanlar evet kişisel özgürlüğüm için her şeyimi kaybetmeyi göze aldım. Ama şu anda bu huyumu da bu suyumu da değiştiriyorum dediği gündemi söz konusu. Yani çok fazla özgürlük. Zaten Joker kartı da bize keza yine özgürlüğü temsil eder. Özgür yapısını, özgür duruşunu anlatır. Çok fazla başı buyruk bir insanmış. Bu zamana kadar belki ya da sizle yaşadığı ilişkide aman özgürlüğüm kısıtlanmasın, aman canım ne isterse ne yapmak istiyorsam onu yapayım. Hep bu mantık çerçevesinde ilerlemiş ama artık hiçbir şeyimi kaybetmeden de özgürlüğümü yaşıyorum dediği bir gündemi söz konusu. Ama ne olursa olsun o özgürlüğü elde etse bile şu an işlerin gidişatından mutsuzum diyor. Çünkü hani özgürlüğü elde edip sizi kaybettiği ya da sizin elini kolunuzu bağladığı süreçlere inandığı gündemi söz konusu. Ve aslında hani biraz önce dediğimiz gibi bilinçaltında verdiği gibi burada da veriyor. Adımı atmadan önce çok fazla düşünmek diyor, kendimle mücadele etmek ve içten içe savaşmalar vermek demek. Düşüncelerimle boğuşurken hayatım kaçıp gidiyor. İşte bunu fark etmiş. Bu zamana kadar aklınızdaki kişinin belki de şu aralar en büyük yaptığı gündeminde bu olduğunu bizlere söylüyor. Yani çok düşünüyordum. Adım atmadan önce her ihtimali düşünüyordum. Ya kabul eder mi etmez mi? Maddiyatım yerinde mi değil mi? Verdiğim sözleri tutabilir miyim tutamaz mıyım? Yani kendimi hep bu noktaya odaklıydım. Hep bir pencereden bakıyordum. Ve şu anda bakıyorum da geçmiş takıntılarım ve gelecek endişelerimin arasındaki kararsızlıklardan elimde sadece yapamadıklarım kaldı. İşte bu belirsizlikler, bu yapamadık kararsızlıklar beni bitirdi. İşte bunu fark ettiğim anda, bakın bu çok güzel ki bunu fark ettiğim anda düşüncelerinde der ki bize geri dönüyorum, konuşup netlik kazandırmamız gereken konular var. Yani artık bir şekilde konuşmalıyız. Yoksa ben bu mantık içerisinde ilerlediğimde kendimin belki de senin de elini kolunu bağladığım süreçlere imza atıyorum. Bu yüzden hani adım atmadan önce çok düşünmek yerine biraz daha akışta kalmak. Hani sonunu düşünen kahraman olmazmış mantığı. Burada biraz daha hani ne olur ne biter diye ihtimalleri değerlendireceğim ve pat diye karar verip harekete geçmem lazım dediği gündemi söz konusu. Çünkü bakın, çünkü seni başkasıyla görmek kalbimi kırar diyor. Hem kendi içinde yüzleşemediği gerçekleri var, hem de sizi kaybedebilme ihtimali var. Yani sizin de orada o köşede onu beklediğinizi savunmuyor.
Ve hani diyor ki hem ben kendi zamanımızdan yapabileceklerimden çalıyorum hem de seni görmek başkasıyla kalbimi kırar. Yani sen her an hayatını yeni birini alabilirsin. Beni beklemiyor olabilirsin. Bunu da düşündükçe içim acıyor diyor. Çünkü bir de şunu fark etti aslında. Hayat çantada benim için keklik değildi. Ne kolay, ne acısız, ne de kayıpsız olmasını zaten bekliyorum. Hayat sadece hayattır, benim için de yaşanması gereken bir süreçtir. Üzüntünü bile coşkuyla yaşayacaksın aslında. Yani bir kere geliyorsun, bugünü, yarın hani bugüne de dönemiyorsun. O yüzden üzüntünü bile coşkuyla yaşayabilmeli, bir şeyleri oldurabilmelisin. Bu yüzden Prens edası, bakın düşüncelerde büyük bir adım değil ama kupa prensi duygu prensidir. Prens edasıyla artık hem bu ertelediği gündemler hem de sizi başkasıyla görme fikri ya da hayatınızı başkasına alma fikri dank ettiğinde prens edasıyla da olsa ufak ve küçük adımlarla size gelebileceğini söylüyor. Ve hani evet bir yerlerde ölene kadar bağlı kalacağım, ruh eşim beni bekliyor biliyorum. Bu da sensin. Ama ancak hayat bana seni değil önce ihtiyacım olanı verecek. Yani almam gereken dersleri verecek dediği. Ve zaten bu derslerden de bakın değnek dokuzlusuyla ne kadar yorulmuş. Yani çok fazla aslında yaşadığı sıkıntılarla ilgili ders de aldığını söylüyor. Ve çok da yoruldum. Bu konuyla ilgili çok da yıprandım dediği gündemi söz konusu. Ama bilinçaltında da vardı. Yine burada da var. Bir gün tüm yaşadığım deneyimler benim ders almama, büyümeme yardımcı olduğunu görüyorum. İşte hayal kırıklığına düştüğüm konularda artık o melankolik süreçlerimden sıyrılarak ayağa kalkıyorum ve bakın yeni başlangıcımız için hazırım artık dediği, kendini karamsarlık içerisinde bıraktığı konularla sıfırdan başlamak istedi. Zaten geri dönüyorum, konuşup netlik kazanmamız gereken konularımız var dediği bir düşünceden de geçtiğini bizlere söylüyor. İşte bu geri dönüş, bu adım atış bize ufak adımlar olabileceğini düşündüğünü, yani düşüncelerinde böyle veriyor. Ufak adımlar olabileceğini söylese de en azından bir şeyleri idrak ettiğini çok net bir şekilde görebilmekteyiz. Peki duygu olarak bakalım aklınızdaki kişi. Şu an en gerçek duygusunda size karşı neler hakim? Değnek kraliçesi, aşıklar, kupa sekizlisi, değnek onlusu, para altılısı.
Şimdi aşk var ama diyor, arada problemler, sıkıntılar da var sanki dediği bir süreci var. Bakalım ne anlatmak istiyor. Oo. Şimdi bize diyor ki evet aşk var. Ama burada bir sistem de hissettim. Şimdi diyor ki evet aramızda aşk var, aramızda sevgi var. Ama şunu da fark ettim diyor. Yüreğimi görmeyenlere yarınlarımı harcamıyorum. Belki birçok kişinin hayaliyim. Değmeyenlerin hikayesi olmaya niyetli değilim dediği bir süreci var. Yani burada birazcık özgüven artışı sanki var. Ben öyle hissettim. Yani birazcık özgüven artışı içerisinde. Hani onun yüreğini görmediğinizi mi? Aşıklar kartıyla geldi. Evet mecburi bir gidiş var. Açıklama yapacağız oralara ama burada hani ilk gözümüze çarpan onun sanki yüreğini görmediğinizi, bu yüreğini görmeyişinizde onun canını çok yaktığını söylüyor. Ve birazcık aslında şundan da şikayetçi. Bana ne yapmam gerektiğini söyleme. Yani belki onu yönlendirmeye çalışıyorsunuz. Belki onu belli bir kalıba siz sokmaya çalışıyorsunuz. Şekillendirmeye çalışıyorsunuz. Örnek veriyorum, her şeyine karışıyorsunuz. Sevmediğiniz huyları var. Ondan sonra yani kötü alışkanlıkları var. Bunlara karışıyorsunuz. Ya da aldatıyor. Bunlara karışıyorsunuz. Bir şeyler yaptığını söylüyor bize. Ama burada bir takım sistemlerde söz konusu. Hoş. Zaten aldatmasa burada değnek kraliçesi bize genelde kara kediyi temsil eder. Yani hayatında bir kişi var. Bu illa tabii ki aldatma olmayabilir. Aile büyükleri, anne, kardeş olarak sayabileceğimiz kişiler de olabilir. Bir kere bu kişi kim ise hayatında ateş kraliçesi, ateş burcunda bir kadın var. Eril veya dişil fark etmiyor beni dinleyen siz kimseniz. Hayatında bir kadın var. Onun hayatına karışan ve öyle bir kadın ki tuttuğunu koparabilen, her dediğini yaptırabilen bir kadın. Ve bu kadın yüzünden aslında üzgünüm seninle gelecek düşünmüyorum diyor. Çünkü bu kadından baş edemeyeceğini, bu kadından olan arasındaki münasebet her neyse kolay kolay yani baş edemeyeceğini demeyeyim de size gelecek vaat edemeyeceği. İşte biraz önce aslında açılımın en başından beri konumuz neydi? Enine boyuna düşünerek zamanı harcıyorum. Ne demiştik? Hayatımda bir şeyler bitsin, param olsun, işim olsun, sağlığım olsun, ondan sonra geleyim. İşte bak burada da bunu söylüyor. Hayatında bir kadın var ki bu kadından kurtulamıyor. Evlidir örnek veriyorum. Eşi boşamıyordur. Ki yeni bir yuva kursun, yeni bir hayat kursun. Veya anne vardır, abla vardır. O kadar yük ve sırtına sorumluluk bindiriyordur ki onları bırakamıyordur. İşte bunların hepsi aslında seninle gelecek düşünemiyorum. Yani anı yaşayabilirim ama iş geleceğe geldi mi zaten ne dedik bilinçaltında verdiği sözleri de tutmamış.
Bir şeyleri yerine getirmekte büyük bir sıkıntıya götürüyorum dediği gündemi söz konusu. Ve bir diğer kalben gündemine baktığımız zaman aslında yine bir merkezinde seni başkasıyla görmek kalbimi kırar verdi. Yani ne sizden vazgeçebiliyor ne de hayatında ya da içinde bulunduğu şartları ya da koşulları değiştirebildiğini söylüyor. Yani kendini bir kurgunun içinde hapsolmuş gibi hissediyor. Artık o kapıları açıp açmalıyım. Açmalıyım ki hayat beni avucunda tutmasın. Bir şeyleri artık hayattan beklemiyorum. Ben hayatı şaşırtıyorum dediği bir sürece girmek istediği bir süreci var. Ve evet, sırt dönüp gitmiş mi? Size karşı kesinlikle belki yarı yolda bırakılan sizsiniz. Giden taraf aklınızdaki kişi. Ama bunun bir mecburi gidiş olduğunu, bunun bir işin içinden çıkamadığı bir süreçten kaynaklı olduğunu, gitmem gerekiyordu gittim. Sevmediğimden, istemediğimden değil, bir şeyleri oldurabileceğime olan inancımı kaybettiğimden gidiyorum dediği bir kalben de gündemi söz konusu. Ve bir diğer gündemi, aslında en büyük korkum parasız kalmak, hayatın içinde kaybolmak, düşmek, terk edilmek, dışlanmak. En büyük korkularım bunlar. Ve ben korktukça kendimi bulamadığımı fark ettim. Halbuki her deneyim kişiye bir şey katar ve deneyimlerden uzak kaldıkça olgunlaşamazsın. Yani insan parasız da kalabilir, hayatın içinde de kaybolabilir, düşebilir, terk edilebilir, dışlanabilir de. Ama bunların hepsi ben deneyim olduğunu, kişiye bir şey katabildiğine inanıyorum. Deneyimlerden uzak kaldıkça da bir kişinin olgunlaşacağına inanmıyorum. İşte belki bu durum benim belimi doğrultmama vesile olmuyor. Yani evet, bir şeyleri yoluna koyabilmem için yüklerim, sorumluluklarım, sıkıntılarım veya problemlerim var. Ama bunların altından kalkmak da oldukça zor ve güç dediği bir gündemi söz konusu. Ve şunu da ekleyelim. Seni anlayamıyorum, tepkilerini ölçmek için oyunlar oynuyorum dediği bir süreci var. Bu oyunlarda ne biliyor musunuz? Parasız kaldım. Yüklerim var, borçlarım var, sıkıntılarım var, önümü göremiyorum. Dışlanıyorum. Hayatın içinde kayboldum. Beni terk etmenden korkuyorum. Bunların hepsinin aslında size karşı söylediği bu tarz ve buna benzer cümlelerin aslında sizi ölçmek için hem buna dair aslında korkuları var, bir yandan da yarı yolda bırakılır mıyım? Param yok, beni istemez mi? Çalışmıyorum, beni istemez mi? Beni terk eder mi? Buna dair aslında tepkilerinizi ölçmek için, yani belki çok iyi geliri var veya belki bilmediğiniz bir parası var. Ama bunu dile getirmiyor. Buna dair planlar yaptığında bize çok net bir şekilde veriyor. Bilginiz olsun. Ve son olarak kalp gündemimiz.
Şimdi aslında diyor mutluluğu veya başarı hissini büyük hedeflere bağlamak yerine bu hisleri küçük hedeflere bağlarsam sık sık yaşarım. Ve sürekli bu duygular içinde kalabilirim. Yani bu nedir? İşte hedefim günlük 100 lira kazanmak. Ama ben günde 1000 lira kazanacağım diye beklersem 10 gün kazanırım. 10 gününcü kazanırım, 11. gün olmaz. Ama 100 lira belliyse gelirim var günde. Hedeflerimi küçük küçük tuttuğumda bu her günde gelir ve ben de sürekli bu küçük hedeflerle de olsa mutluluğun hissini yaşayabilirim. Hani mantık bu veya ben işte kanalımın 100.000 abone olmasını istiyorum. Bu yarın olmayacak ama ben hedefi bugün 30.000, 2 gün sonra 32.000, 3 gün sonra 35.000 diye beklersem hem bu mutluluğu hem bunun tadını almaya başlayacağım. Hem de o beklediğim sona gelene kadar aslında her gün mutlu olmasına, her gün bir şeylerden keyif almasını bekleyeceğim. Yoksa hedefi büyük tuttuğum zaman 100.000 örnek veriyorum bir sene sonra olduğumda ben bir sene sonra sadece mutlu olabileceğim. O yüzden bu insan hedeflerini küçük ama kısa tuttuğu, her gün bu mutluluğu yaşamak istediğini bizlere söylüyor. Ve bu duygular içinde kalabilmek de bizi bir süre sonra uzak ve büyük hedeflerimize götürecek. Yani aslında hem küçük hedeflerle keyiflerimizi çıkaracağız hem de o mutlu sona ereceğiz. İşte belki aramızdaki bu durum yüzünden ben alma verme dengesini koruyamadım. Hani neydi? Kendini belli bir kalıba, kendini belli bir standarda koymuştu. Ama sizle beraberken ufak ufak adımlar, ilk önce işte iletişim, ilk önce konuşma, ilk önce görüşme, yeniden bir başlangıç, zaman içerisinde işte söz, nişan, düğün. Hani bir kere ama ben evleneceğim deyip de bu aradaki 10 tane maddeyi ertelediği zaman hem aslında hedef büyük oluyor hem de zamandan çalıyor. Bu süreci de mutsuz bir şekilde geçiriyorsunuz. Aslında olayın kısa özetinin bu olduğunu söylüyor. İşte bu da aramızdaki alma verme dengesini bozduğunu, daha doğrusu kendisinin size gereken zamanı, değeri harcayamadığını ve hayatının diğer alanlarına, para, iş, kariyer gibi noktalarına odaklı kaldığını söylüyor. Ama kalben de aranızda hala tekrar bir şeyler bitmedi. Aramızda yarım kalmışlıklar var. Henüz bitmiş değiliz ve ben bunun için hedeflerimi kısa tutarak sana geleceğim dediği bir süreçten geçtiğinde bizlere söylüyor canlarım. Evet, en gerçek duygularını sorduğumuzda da bunlar olduğunu, büyük bir değişim sürecinden aslında bilinçaltından beri düşünce, duyguları bize bunu verdi canlarım. Evet, bugünkü açılımımız da bu kadardı. Aldık, kabul ettik. Kanalımın bütün abonelerine, videomu beğenen bütün gönül dostlarıma şifa olsun, öyle de oldu diyelim. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Sizleri seviyorum. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın.